Ay. Evet değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, yeni yaşımdan bir gün daha almış şekilde huzurlarınıza geliyorum. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Bir sabah Türk kahvesinde sizlerle beraber olmak beni çok mutlu ediyor. Kahve seven takipçilerim kahve, sevmeyen takipçilerim de çaylarını alıp gelsinler. Çok güzel. Bu arada dün akşam bir espri yapmıştım. İçki içip de kendimi kaybetsem millet gibi falan diye. Bazı takipçilerim yazmışlar ama sakın başlamayın diye. Başlar mıyım hiç? Yani benim hiç öyle bir halimi gördünüz mü? Öyle bir kötülüğü kendime yapar mıyım? Sağlığımı bozmak için veya zayıflatmak için asla öyle şeyler yapmam. İçenlere de saygım var, öyle söyleyeyim. Evet, şimdi değerli takipçilerim, size bana çok sevdiğim bir takipçimin yaptığı şeyi öncelikle anlatayım. Bugün iki konum var bu vlogun içinde. Öyle açıklayayım. Biri bir takipçiyle ilgili, biri de bir YouTuber'la ilgili. Evet, ne var bugün anlattığımda? Şu var. Şimdi takipçim uzun zamandan beri beni takip eden, günde 3-4 tane mesaj yazan, birçok küfürü, birçok işte hakaretli konuşmalara karşı olduğunu söyleyen bu takipçim aynı zamanda beni takip ederken tabii başkalarını da takip ediyor. Fakat bana bir müddet önce bazı kişilerden takipten çıktığını yazmıştı. Kendisi zamanında benim daha Instagram'a kişileri almama kararım çıkmadan önce kendisini Instagram'ıma kabul etmiştim. Bana takip isteği göndermişti. Ben de kendisini kabul etmiştim. Ve aynı şekilde uzun zamandan beri kendisi Instagram'ımda aynı zamanda. Bazı zamanlar bana mesaj yazar, bazı zamanlar sorular sorar. Ben de cevaplarım kendisini. Dediğim gibi sevdiğim takipçilerimden bir tanesi kendisini. Ve şimdi bana bir iki gün içinde oluyor bu olay. Bana bir kişiyle ilgili bir yorum yazmış. Ben bir şey anlatmıştım. Benim haklı olduğumu yazmış. Bana katıldığını yazmış. Fakat arkasından aynı anda cevap veremedim. Bazı günler aynı anda cevap veremiyorum biliyorsunuz yorumlara. Kendisine cevap yazmak istediğimde bir de baktım Cevap yazamıyorum, error veriyor, 404 veriyor. 404'ün karşılığı dosya bulunamadı. Yani mesaj gözüküyor ama aslında kaldırılmış. Tabii ben de bunu takipçim yanlış anlamasın, Instagram'ımda da olduğu için ve bir gece önce de bana mesaj yazıp cevap yolladığım için başka şey hakkında. Ben hemen girdim, aman dedim, ismini vermiyorum, şöyle şöyle hanımcığım, işte yanlış anlamayın, ben giriyorum, dosya error veriyor, yani size cevap yazmadım zannetmeyin dedim. O arada başka bir takipçiden de bir haber geldi. Dedi ki sizi takip eden takipçiniz sizin hakkınızda dün akşam konuşulurken orada emojiler attı, metiyeler attı, ondan sonra para attı YouTuber'a canlıda. Şimdi ben başından beri değerli takipçilerim ne söylüyorum? Takipçiler her kanala gidebilir. Karşıtım olmuş, yanım olmuş. Öyle bir şey yok zaten. Fikirlerime karşıdır veyahut da fikirlerimin yanındadır veyahut da vardır yoktur. Fark etmez. Her yere gidebilir takipçi. Takipçinin gitmesinde hiçbir sorun yok. İlla sadece beni seyretse zaten hiçbir şey anlamaz, değil mi? Gidebilir. Ama benimle ilgili konuşurken ben ne beklerim? Eğer ki tepki göstermiyorsa göstermeyebilir. Herkesin çünkü bir yoğurt yiyişi vardır dedim ya. Kimisi tepki verir, müdahale eder. Kimisi vermez, kötü olmak istemez. Aslında katılmıyordur o konuşmaya ama tepkisini göstermek istemez. Onu da anlarım. Ama benimle ilgili de konuşulurken metiyeler düzmez, para da göndermez, değil mi? Şimdi neticede ben onu tabii okudum ama yine de kendi vazifemi yapayım dedim. Boynuma düşen borcu yapayım dedim. Ve bunu yazdım. Dedim böyle böyle size ulaşamıyorum ve hani yanlış anlamayın, cevap yazmak istiyorum ama dosya bulunmuyor. Siz geri mi çektiniz acaba dedim. Sonra kendisinin bir baktım geri dönmüyor çünkü ben de bazen geç cevap yazabiliyorum diye bekledim bir gün daha. Baktım cevap gelmedi. Aa, bir de baktım hem takipten de çıkmış. O da olabilir. Bakın o da çok normal değil mi? Takip ederiz, çıkarız. Bu çok normal. Bu haklar niye veriliyor? Özgürlük işte. Çıkmış. Kendi şeyine girdim. Baktım 5-6 kişi var şeyinde, sayfasında.
Dedikleri kanal da var orada. Önemli değil öyle bir şey. Demek ki oradan da Instagram'dan görüşüyor kendisiyle. Ya karşı tarafla ilgili yazdı ya ben sizi ki haklı görüyorum diye bana. Demek ki ya tepki gördü ya yanlış anlaşılacağını zannetti. Çünkü ben bilemem şimdi, günah alamam. Kanalcı diyemem ki illaki kanalcı ona bir şey söylemiştir diye. Bilemem. Her nedenle bir anda vazgeçmiş. Okey. Instagram'dan da çıkabileceği okey. Ama insanların hani gelirken birbirimize bir merhaba diyoruz ya değerli takipçilerim, değil mi? Allah selamı veriyorum mesela ben gelirken. Selam veriyoruz. İşte giderken de alasmaldık diyebilmeliyiz. İnsanlar gelirken değil, giderken nasıl gittikleri çok önemli. Neden ben zamanında savunduğum ve yanında durduğum kanallar bana küfür ettiği zaman neden aynı şekilde onlara cevap vermedim? Çünkü gidişim benim düzgün olmalı değil mi? Yani o saydıracak, ben saydıracaksam o zaman ne olur? İnsanın ne olduğu giderken belli olur bakın. Arkadaşlık biterken, evlilik biterken, dostluk kolay bitmez. Dostluk niye dost diyoruz değil mi? Veya bir yerde bir birliktelik biterken insanlar nasıl gidiyor ona bakılır. Yani bu böyledir yani. İnsana gelirken değil giderken ne olduğunu derler. Şimdi tabii benim takipçim bana ne yapması lazımdı? Ben işte hani bana bazen Kübüşüm yazardı, bazen Kübra Hanımcığım yazardı, bazen işte öyle yazardı. Ne yapması, bana göre ne yapması gerekiyordu? Demeliydi ki ben belirli nedenlerden dolayı bundan sonra sizi takip edemiyorum. Instagram'dan da çıkacağım. Allah'a ısmarladık. Değil mi? Ben de ona peki çok teşekkür ederim, hakkınızı helal edin diyebilmeliydim. Neden? Çünkü günde 3-4 tane yorum yazıyor. Çok hakkı geçti bana değil mi? Onun bir başkasına gitmesi, bir başkasının yerinde olması beni hiç ilgilendirmiyor. Her şeyin bir normal yolu var. Yazacak bana, ben de ona hakkınızı helal edin, kendinize iyi bakın diye yazdım mı olay bitti. İster takip eder, ister etmez, ister gelir, ister gelmez, ister yorum yazar, ister yazmaz, keyfi geldi. Ben demiyorum ki işte benim karşı kanalıma gittiğim zaman işte şöyle de böyle de yok, öyle de küfür edeyim, böyle öyle bir şey yok ya. Biz takipçilerin sahibi değiliz, değil mi? Zamanında Amerika'ya Siyahlar Afrika'dan getirdiler beyazlara köle olsunlar diye. Ne diyordu siyah köle beyaz sahibine? Efendisine sahip diyordu, değil mi? Takipçi bizim kölemiz değil ki biz onun sahibi olalım. Tabii ki istediği yere gider ama giderken en azından ben hem uğraşmazdım. Bir defa gittim yazdım, ikinci defa gittim baktım, üçüncü defa bu sefer ne oldu diye bakmak zorunda kaldım, değil mi? Takipten çıktığını falan öyle öğrendim. Halbuki bu kişi gerçekten Avrupa'da olan bir kişi. Oysa ben de Amerika'ya gittiğim zaman bazı şeyleri çok değişik görmeye başladım. Şimdi bunu Avrupa'da olan bir insan, değil mi? Biz medeniyiz. Peki beni hiç anlamadın mı bugüne kadar? Değil mi? Kesinlikle seyrediyordur. Yazamayacağını biliyorum ama Instagram'dan yazabilirdi rahatlıkla. Kimse bilemez ki bana yazdığını yazmadığını, değil mi? İnsanlar güzel bir alasmaldık diye bilmeli birbirlerini. Bana göre öyle. Yani kaçar gibi. Ben sana bu kadar cevap verirken, değil mi? Bir kıymet veriyorum, oraya dönüyorum, yazıyorum. Sen bana bir şeyler yazdığın zaman ben dönüyorum, cevap veriyorum, değil mi? Bu bir saygıdır. Karşı tarafın da bana saygılı olması gerekmiyor mu sizce, değil mi? Ki benim Instagram'ımda belirli bir iki kişi sızdığı zaman başka başka insanlar, ben Instagram olayım o kadar güzel giderken onu da yeni açmıştım şeyimle beraber, <clears throat> YouTube hayatımla beraber çok güzel gidiyordu önceleri. Sonra baktım ki hiç istemediğim yalan yanlış insanlar geliyorlar. Ne takipçi kabul ettim, çünkü başka başka isimlerle geliyorlar. Ne takipçi kabul ettim ne de herhangi bir şeyde bulundum. Peki bu niye yapılır? Değil mi? Önemli midir? Hayır, önemli değildir. Ama ne önemli burada? Hiç ummadığınız birinin bunu yapması. Yoksa tabii ki gider. Onu da haklı bulabilir. Ama ben ne beklerim? Şıklık olarak ben konuşulduğum zaman emojiler atmaması lazım. Orada biraz hafif geride durması lazım, değil mi? Çünkü beni de takip ediyor. Aynı gün içinde de bana zaten yazmış benim haklı olduğumu. Sonra ne oldu? Havarilere karışır. Önemli değil. Ama gene istediği yere gider, istediğini yapar. Ne kadar basit bir şey aslında, değil mi? Bunları yapabilmek. Çünkü bana kahveler mi göndermedi, çiçekler mi göndermedi, emojiler mi ve her zaman küfüre karşı olduğunu, şiddet tehditli şeylere karşı olduğunu yazan bir insan bu.
Dilerim ki çok iyi olsun. Ben ona buradan en azından bir alasmaldık diyeyim, hakkını helal etsin. İstediği zaman gelebilir, istediği zaman gidebilir ama sadece vloglarıma gelebilir. Artık Instagram'a kabul edemem. Ama vloglara istediği zaman gelir veya beni seyredebilir veya seyretmez. Kendi keyfi bilir. Ben onu inşallah hakkını helal etsin. Çünkü değerli takipçilerim, sizlerin hakkı çok geçiyor bize. Bir kere seyrediyorsunuz, vakit kaybediyorsunuz değil mi? Vaktinizi veriyorsunuz. Sonra yazıyorsunuz. Bu takipçim benim çok defa yazan, yani bir günde birkaç vlogun altına birkaç yorum yazan bir insan. İnşallah hakkını helal etsin. Gittiği yerde de incinmesin diye diliyorum. İnşallah her şey gönlünce olsun. Çünkü birkaç yerden muzdarip olduğunu bana söylemişti ve onları da artık takip etmiyorum Kübra Hanımcığım demişti. Neyse, hepimiz yaşayarak göreceğiz. Hepimiz yaşayarak ya iyi yaptığımızı, doğruyu yaptığımızı veya yapmadığımızı düşüneceğiz. Onun için o da bu yolda ona başarılar diliyorum. Hiçbir gönül koymuşluğum da yoktur. Mesela eskiden ben zaman zaman, çünkü takipçiler biliyor musunuz? Bir zaman bir bakıyorsunuz çok yazıyor, sonra bir bakıyorsunuz herkes de oluyor. Bu sadece bana olan bir şey değil. O nedenle bu nedenle veya kendi işleri yüzünden, özel hayatı, her şey olabilir. Ama eskiden takipçim daha azdı, abone sayım da azdı. O zaman tek tek isimlerini sorardım. Ya en azından yazmasanız bir iyi olduğunuzu yazın derdim. Hani bilelim, çünkü insanların başına neler geliyor. İnsan merak ediyor, biliyor musunuz? Ben biliyorsunuz cevap veren bir YouTuber'ım. Yani bir de yazıyla cevap veren, sadece emoji ile değil. Neden? Çünkü çok saygı duyuyorum takipçilere. İstiyorum ki hani duvara konuşmuş gibi yazmasınlar, duvara yazar gibi yazmasınlar. Bilsinler ki ben de onları okuyorum ve anlıyorum ve cevaplıyorum. Ondan dolayı böyle üstünde durdum. Yoksa kim gelmiş kim gitmiş. Eskiden sorardım. Şimdi sonradan dediler ki takipçileri yalvaranlar var. Takipçileri şey. Hayır, aslında insanlık yapıyorum. Bunu bile burada konuşmam bir insanlık meselesi. Hakkını helal etsin. Yoksa hiç de önemli değil. Hiç önemli değil. Ama o kadar emeği var üzerimizde değil mi? Kanalımızda. Bu bizim hepimizin kanalı. Özellikle benim üstümde. Çünkü kanal sahibiyim. Benim üzerimde çok emeği var. Evet, şimdi tabii ben bu konuyu böyle kapatayım dedim. Kendisine iyi olmasını diliyorum. Benim sevdiğim bir hanımefendi.
Ben başka bir yere gitti de efendim bir şey diye de gönül koyacak hiç halim yok. Çünkü her takipçi her kanalı gezebilir. Her kanalı gezebilir. Yeter ki gezdiği kanallarda kendisinin tasvip ettiği kanalları zemetmemesi, o kadar. Odur önemli olan. Gerisi hiç önemli değil. Tabii ki gezecek. Allah Allah. Biz nasıl geziyoruz kanalları, değil mi? Evet. Sevgiyle uğurluyorum kendisini. İnşallah her şey hayırlısı olsun hakkında. Zaten burası bir sanal dünya. Yani ne derece ne olabilir? Şimdi ikinci konuya gelmek istiyorum. İkinci konuda da şu var benim için. Sen bakın, takipçimin olayını kapatın. YouTuber'a geçiyorum şimdi. Başka bir YouTuber'a geçiyorum. Tamam mı? Karışmasın. Yani kendisi algılamasın. Çünkü kesin seyredeceğini biliyorum. Seyrediyordur ama yazamıyordur. <laughs> Alta yazmıyordur. Neyse. Şimdi sen YouTuber bir ağzın kapandığında diğer ağzının konuştuğu, kendini çok yüksekte görerek zavallılığını kapatmaya çalıştın. Herkese küfür, beddua, iftira attın. Ağzından, dişinden çıkacak kelimelerin ne kadar günaha kaydığını anlamadın. Anlasan da senin umurun hiç olmadı. Sen hep o yüksek, o bağırıntı sesiyle ne kadar zavallı olduğunu bildiğin, ne kadar aciz olduğunu bildiğin, ne kadar basit bir hayattan geldiğini bildiğin halde millete sırf bunları yedirmek için, sırf çarptırmak için herkese döne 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 çarptırdığın, kendinin ne olduğunu kapatmak için sana doğru davrananlara bile, doğru davrananlara bile küfür ettiğin, iftira ettiğin, beddua ettiğin, sonunda da bir gün kalktığında sesinin nasıl kesildiğine inanamadığın ama insanlar şunu unutmuştu ki senin gibilerin iki ağzı vardır. Birini kapatırsan ötekisi konuşur. Demek ki bundan sonra diğer insanlar bilmeli ki senin iki ağzın da kapatılmalı. Ya da sen, ya da sen. Doğru dürüst insanlara davranarak, sanal alemin sana verdiği gazı çıkartarak, o gazdan kurtularak, kim olduğunu bilerek, Hayatına devam edersin. Sana küfür etmeyenlere, seninle hiç ilgisi olmayanlara, sırf başkalarına yalakalık yapmak için, sırf başkalarından çıkar sağlamak için, sırf kanalını büyütebilmek için, kendini hayatında koymadığın bir yere koyabilmek için, İnsanları harcaya harcaya, insanların hayatlarına saygısızca yaptığın bağırmalarla, konuşmalarla, onları küçük görmelerle ve bir gün bir gerçekle karşı karşıya geldiğinde onu saptırarak, millete ahmak yerine koyarak, millete bambaşka şeylerin olduğunu söyleyerek herkesi, herkesi kendin gibi sanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bol bol yemekleri yiyip sonra da onları yıkıyorsun. Bu mundarlıkla sen kimlerle savaşıyorsun? Görüyorsun ki, görüyorsun ki senden üstte şeyler var. Biliyorsun gerçekleri, saptırıyorsun. Biliyorsun ne olduğunu, başka anlatıyorsun. Yediğin herzelerden başın ağrıyor, geçip millete gülerek başka şeyler söylüyorsun. Sana küfür edenleri YouTube ne kadar, ne kadar başkalarına küfür ederek kapatabilme savaşına girdiğinde ne kadar aciz oluyorsun. Sonra da sana küfür edenleri yüzüne dönüp "Ah sen de ne kadar tatlıymışsın" diye metiyeler düzüyorsun. Ne kadar zavallı olduğun ortada olduğu halde kendine ünvanlar takarak, kendine metiyeler düzerek, hayattaki gerçekleri, yaşamadığın şeyleri sanalda millete yediriyorsun.
Sana o kadar acıyorum ki gece gündüz dua ediyorum. Normal ağzın açılır da öteki tarafın kapansın diye. Ama şunu unutma. Her şeyin bir, iki, üç ihtarı var. Dördüncüde iki ağzın da kapanır. Sonra bir bakarsın ki sessiz çığlık haline dönmüşsün. Değil mi? Sana adam gibi davrananları, seninle hiç ilgisi olmayanları hedefe koydun. Üstüne bir de çay doldurdun. Sonra karşıya geçip o sesinle, o dişlerinle, o görüntünle çığlıklar atarak yataklarda cumburlop cumburlop bir yatağın altında, bir yatağın üstünde, bir orada, bir burada körebe oldun. Sonra bir baktın ki yine sesin kesilmiş. Ve sen tekrar çıkıp herkesin gerçekleri bildiği halde, herkesin her şeyi anladığı halde, sen milleti ahmak yerine koyarak kendinin ne kadar ahmak olduğunu, aslında ne kadar zavallı, aciz, ne kadar savunmasız olduğunu ortaya koydun. Görmediğin şeyleri gördüm diyerek, bilmediğin şeyleri bildim diyerek, bir de üstüne mercimekten atasözleri üreterek ortalıkta kepaze oldun. Hala kepazeliğinle yalan söyleyerek, gerçekleri çevirerek, gerisini söylemeyeyim aslında. Değerli takipçilerim, şimdi bazı şeyler var. İnsan yapmadığını yaptım der, görmediğimi gördüm der, yaşamadığımı yaşadım der. Aslında düşünebiliyor musunuz? Gerçeği kendi biliyordur ve o gerçek o kadar ağırdır ki insanı ezdikçe ezer, ufalttıkça ufaltır. Çünkü gerçek acıdır ve acıtır. Ondan dolayı bazı insanlar hep hayal dünyasında yaşar. Ama mühim olan insanların hayal dünyasında yaşamaları değil. Mühim olan o hayalleri millete gerçekmiş gibi yedirmeleri. İşte burada bütün problem başlıyor. O zaman alınan gaz şişiriyor, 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 şişiriyor. Bir gün birisi de gelip iğneyi batırıp o balonu patlatıyor. Değil mi?
Evet, bugün hem bunları anlatmak istedim, hem biraz hepimizin daha cesur, daha seviyeli, daha cesurca olayları daha başka türlü göğüs gererek karşılayıp nükte yaparak onları böyle doğru düzgün şekilde ifade edebilmeliyiz, değil mi? Ben bugün kısaca bunları söylemek istedim. Aslında benim bugünkü YouTube konum değişik. Bilmiyorum çeker miyim, çekmez miyim? Tekrar sizlere dönmek isterim. İşte benim doğum günü civarında yaşadıklarım sanalda bunlar oldu. Hepimizin bir sanal hayatı var. Dilerim ki herkes sanal hayat diye bazı şeyleri yedirmemeye kalkar. Kendini bulur. Çünkü hepimizin hayatı kıymetli. Fark etmiyor kulübede miyiz, sarayda mıyız? Fark etmiyor et mi yiyoruz yoksa ekmek mi yiyoruz? Fark etmiyor hayatımızda kimimizin daha çok problemi, kimimizin problemsiz diye bir hayat yok zaten. Yani neticede hepimiz aynı dünya içinde, aynı oksijeni alarak ve aynı ülkede zaten doğup büyüdüğümüz için, aynı topraklarda yaşadığımız için yok aslında birbirimizden farkımız, değil mi? Ama işte insanların aşağılık duygusu, kompleksi, kıskançlığı maalesef insanları belirli şeye getiriyor. Ondan da hiç ummadığınız anda, hiç beklemediğiniz yerde insanın hayatında neler oluşuveriyor. Evet, bugün de bunu söylemek istedim. Ne görüyoruz? Birbirlerine küfür ederek, hakaret ederek, namuslara dokunarak, iftira ederek, sonra da hangisi daha küfürbazsa onun altında ezilerek, değil mi? Maalesef neler görüyoruz. İnşallah görmeyiz. İnşallah insanlar kendilerine kötü sözler kullanıldığı zaman geriye bakmazlar. Ve onu affetmezler. Diyeceksiniz ki sen Allah mısın affedici, bu gurur, kibir mi? Hayır, bu şahsiyet işte. Şahsiyet böyle korunur. Şahsiyet tükürülen yüze bakmamaktır. Şahsiyet kalleşlik yapanı arkada bırakmaktır. Şahsiyet belirli şeyler kullanılarak bugün öyle, bugün böyle konuşmamaktır.
Şahsiyet istikrarlı yürüyüp, istikrarlı yürüyüp kendini bozmadan derdini anlatabilmektir. Bu benim şahsiyet anlayışım. Herkesin kendi şahsiyeti ve şahsiyet anlayışı var, değil mi değerli takipçilerim? Evet, sizleri çok seviyorum ve Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakınız.